Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle miniş açacağım. Ama miniş açacağım derken ben sabırsızlanıp hemen açtım. Abo, sürpriz miniş gördünüz. Sürpriz minişti bu. Çok güzel bir miniş. Bu köpek. Oo! Bu da bilmiyorum ama yorumlarda yazarsanız çok güzel olur. Böyle minişlerim var. Kutuyu ben açmıştım sabırsızlanıp. Hemen açınca da böyle oldu. Yarın ya da şimdi bunlarla ilgili bir video çekebilirim. Yani ilgili derken okul falan çekebilirim. Ama ben yarın çekeceğim herhalde. Çünkü bugünkü videom bu. Arkadan da kuşumun sesleri geliyor. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.